Merhaba arkadaşlar. Bugün bağ yaprağı topluyoruz. Bizim yaprağımız e, siyah üzüm yaprağı. Artvin'den geldi bunun fidesi. Siyah kokulu üzümün yaprağı. Bunları salamura yapacağız. E, bundan sonra YouTube videolarıma Allah nasip ederse böyle yaptığım kışlık işlerimden de koyacağım. Takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Arkadaşlar yapraklarımızı kovalara güzelce çapladık. E, turşu tuzu aldık. Salamura tuzu, kalın tuz. Büyükçe bir tenceremize güzelce su dolduruyoruz. Bol miktarda. Bu kaynayan suyumuza kaynadıktan sonra tuz ekleyeceğiz. Suyumuz güzelce kaynadı arkadaşlar. Bol miktarda turşu tuzu ekleyeceğim. İri tuz. Suyumuzun çok fazla tuzlu olması gerekiyor ki yapraklarımız kış boyunca erimeden kalabilsin. Çünkü e, yaprağı saklayan tuzdur. Eridikten sonra döktük. <laughs> Tuz güzelce eridikten sonra yapraklarımızın üzerine koyacağız. E, bu tuz paketi üç kilogram kadardı. Bunun yaklaşık bir buçuk kilo kadarını koyduk arkadaşlar. bir buçuk kilosunu koyduk tuzun. Tuzlu suyumuz güzelce kaynadı, eridi. Tuzlu suyumuzu yapraklarımıza ekleyeceğiz arkadaşlar. Yapraklarımızı bastırıyoruz. Tam e, bütün yaprakların sıcak su alması için ve havalanmaması için yaprakların üzerine bir ağırlık koyacağım. Ben su şişesi koyuyorum. Siz taş da koyabilirsiniz. Yani tuzlu suyla ısladığımız yapraklarımız bir gece kovada sıcak suyla beklediler. Ee, üzerlerine ağırlık yapsın, havaya kalkmasınlar diye su koydum bidonlarla. Yapraklarım gördüğünüz gibi tam sarılma kıvamındalar ve incecikler. Yapraklarımızı hafif suyunu sıkarak bidonumuza boşluk kalmayacak ve hava almayacak şekilde koyuyoruz ve az aralıklarla kalın tuz, turşu tuzunu ekliyoruz. Çok fazla tuzlu oluyormuş gibi görünebilir ama yaprağı saklayan tuzdur. Hiçbir şey olmaz. Suda beklettiğimizde Hiçbir tuzu kalmayacaktır. Arkadaşlar bidonumuzu sonuna kadar doldurduk. Tuzla ve yaprakla sıra sıra dizerek. Şimdi en son yaprağımızı koyacağız. En son yaprağımızın içine tuz sarıyorum. Güzelce. Ve bunu da aynı şekilde bir kat daha alır burası. Çünkü çok sıkı olmak zorunda. Hava almaması gerekiyor. Son tuzunu da koyarak bidonumuzu kapatacağız. Yaprağımız artık istediğimiz zaman açıp kullanmak için hazır. Kesinlikle hava almıyor. Evet. Bu kadar.